Arkadaşlar. Şair, yazar, kimya bozar Hikmet Aslan. Bugün 13 Ekim Salı, canlı yayınımızın 3. Aşaması bu. Gündüz 12.12, gece 20, gündüz 15.15, gece 22.22'deyiz. Birazdan da gece 23.23'te Kimya Bozar derslerimize devam edeceğiz. Ama şimdi işleyeceğimiz konu aynı zamanda Tırtıldan Kelebeğe dizimizin de bir devamı. Ve bu akşam size kader konusunu işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlarımızın canlı yayına katılmasını ben beklemiyorum. Çünkü soru cevap şeklinde yapmıyorum. Daha çok konuyu anlatıp arzu eden olursa özelden dönmesini sağlıyorum. Evet, ben bunu bir iş olarak yapıyorum. 30 yıldır benim misyonum insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasını sağlamak ve bunu yaparken para kazanmak. Yani para kazanmak için insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışmıyorum. İnsanların daha sağlıklı ve mutlu olmasına çalışırken para kazanıyorum. Bu önemli bir ayrıntı. Bunu gözden kaçırmamak lazım diye düşünüyorum. Ve bugün işleyeceğimiz konu kader. Hani ben şunu yapmak istemiyorum. Herkesin bulduğu, her yerden öğrenebileceği konuları işlemeyi sevmiyorum. Yani bilinen şeyler zaten. Ama daha çok konuları farklı şekilde ele almayı seviyorum. Kendi bakış açımı da işin içine katıyorum. 35-40 yıllık deneyimlerimi, gözlemlerimi, okuduklarımı da işin içine katıyorum. O şekilde yapıyorum bunu. Ve bugün ince, hassas bir konu, kader konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Nedir kader? Şarkılara konulmuş kader, kahpe kader, değil mi? Bütün problemlerimizin suçlusu kader, başarısızlıklarımızın sorumlusu kader, mutsuzluğumuzun nedeni kader, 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 her şey kader. Bazen felek diyoruz, zalim felek, dokunma sineme benim diyorlar. Bazen kahpe kader, ah bir joker versen şu ele falan gibi şarkılara konu oluyor kader. Peki nedir bu kader? Bu kadar önemli madem. Kader kelimesi, hani bu kadar, şu kadar diyoruz ya, aslında anlamı o, kadar. Yani miktar demek aslında. Kur'an-ı Kerim'de, yani İslam kültürü için söyleyecek olursam ki muhataplarımın hepsi Müslüman olduklarını iddia ediyorlar. Ne kadar ciddiler bilmiyorum ama Müslüman mısınız diye soruyorum insanlara, evet diyorlar. Ciddi misiniz diyorum, gülüyorlar. Ciddiyiz diyemiyorlar yani. Hani muhataplarımın kimliklerinde eskiden yazıyordu ama artık yazmıyor. Neticede kimlikleri İslami kimlik olduğu için öyle görüyor, öyle konuşuyoruz şu anda. Nedir kader? Evet. Kur'an-ı Kerim'de miktar olarak bahsediliyor. Yani nerede kader geçiyorsa miktardan bahsediliyor arkadaşlar. Ölçüden, miktardan bahsediliyor.
Ama bizim bugün işlemek istediğimiz kader, hani alın yazısı dediğimiz kaderdir. Biz kader sözcüğünü kullandığımızda Türkçe kullanıyoruz. Yani Türkçeleştirmişiz bunu. Arapçada kader kelimesi yok yani. Arapçada kader miktar, kadar olarak geçiyor. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi o zaman madem ki kader alın yazısıdır, o zaman alın yazısı nedir? Önce bunun bir tanımını yapalım. Alın yazısı müdahale şansımızın olmadığı veya bizim istemediğimiz ve bilincimiz dışında oluşan şeylerdir. Henüz dünyaya geldiğimiz anda oluşuyor bütün bunlar. Yani sonradan oluşan şeyler değildir. Şimdi tek tek işlediğimizde göreceksiniz. Nedir bu kader dediğimiz konular ya da alın yazısı olan konular nelermiş bir bakalım. Mesela doğumunuz bir kader, yani alın yazısı. Siz doğmayı istemediniz. Ben de istemedim, yani öyle bir isteğimiz olmadı. Doğduk. Demek bu kader. Bir, müdahale şansımız yok. İki, bilincimizin dışında gelişti, yani bize sorulmadı. Doğduk. Annemiz babamız çocuk sahibi olmak istedi ve bizi doğurdular. Başka? İsmimiz alın yazısıdır. Kader. İsmim Hikmet. Bunu ben seçmedim. Çok güzel olabilir, anlamı çok güzel ama ben seçmedim onu. Başka? Milliyetimiz. Yani şu anda ben milliyet olarak Türk'üm. Türk bir toplumda doğduğum için coğrafya bir kader diyorlar bu anlamda. Ve benim milliyetim Türk. Ben şu anda Türkçe konuşuyorum. Türkçe düşünüyorum. Başka? Irkımız kader. Ben ırk olarak Kürdüm. Annem babam Kürt idi. Ben de onlardan Kürt olarak doğduğum için ben de Kürt oldum. Başka? Cinsiyetim kader. Ben erkek olmayı ben seçmedim. Erkek olarak doğdum. Kader. Bedenim, şu andaki bedenimi ben seçmedim. Ben yapmadım. Bu da kader. Anne babamı ben seçmedim. Bu da kader. Lisanımı ben yıllarca düşünürken Kürtçe düşündüm. Türkçe konuştum. Türkçeyi 10 yaşından sonra öğrendim ben. Yani lisanım da kaderdi, ben seçmedim. Ve ne zaman öleceğimizi işte bilmiyoruz, o da kader. Şimdi madem ki kader dediğimiz konularda bizim bir becerimiz yok, tercih hakkımız yok, müdahalemiz yok. Bunlardan dolayı üzülmek salaklık, övünmek ahmaklıktır arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Kader konusunda, yani alın yazımız olan konularda övünmek ahmaklık, üzülmek salaklıktır.
Vay efendim ben niye erkek doğmadım? Ay ben kadın olsaydım. Ne mutlu işte Türk'üm diyene. Ben Türk'üm iyiyim. Ben Kürdüm iyiyim. Ben Arap'ım daha iyiyim. Ben erkeğim daha üstünüm. Ben kadınım daha değerliyim. Yok bunlar ya. Hani madem ki bunlar alın yazısı, bunlardan dolayı övünmek, ahmaklık, dövünmek, salaklıktır. Evet, bugünün veciz sözü olarak bunu bir kenara yazabiliriz. Şimdi kader Kur'an-ı Kerim'de yok, İslam kültüründe aslında yok ama evet, Türkiye'deki Müslümanlarda kader inancı diye bir anlayış var. Ama felek diye bir şey var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir felekten bahseder, bir çarktan bahseder. Bir felek var. Evet, kullun fi felekin yesbahun diyor Yasin suresinde 40. ayette. Yıldız, güneş, ay, dünyadaki her şey, gezegenler hepsi bir yörüngede geziyorlar. Hepsinin bir çemberi, bir çarkı, bir feleği var. Çarkı felek diyorlar. Çark çark demek, felek de çark demek. Yani çarkı felek diye de Mehmet Ali Erbil'in yarışma programı vardı. Çark, bir çark var. Bizim içimizde bir çark var, bizim dışımızda bir çark var. Bizim dünyamızın dışında bir çark var. Evet, bizim haricimizde bir çark dönüyor ve buna müdahale şansımız yok. Ama bir çarka müdahale şansımız var. Kendi çarkımıza müdahale edebiliyoruz. Kendi çarkımızı, kendi hayat çarkımızı biz çevireceğiz. Diğerlerine müdahale şansımız çok azdır. O çark, o çarka, o çark, o çarka değe değe belki ta uzaktakileri etkileyeceğiz. Şu anda benim bu canlı yayında yapmaya çalıştığım şey bu. Sizin çarkınıza temas ederek dönüşünüzü etkilemeye çalışıyorum. Hayat çarkınızın eğer istediğiniz şekilde dönmüyorsa bunu düzene sokmanız için müdahale etmeye çalışıyorum. Bu da sizin rızanızla, isteğinizle olacak. Ya işte Hikmet Bey kaderse olur. İşte senin eğitimlerini dinliyoruz, senin fikirlerini alıyoruz, önemsiyoruz. Eğer kaderse biz de bir iş sahibi oluruz, biz de fikir sahibi oluruz, biz de başarırız, biz de kazanırız diyorsanız yok efendim. Siz karar verirseniz ve siz kabul ederseniz ben çarkımı çevirirken sizin çarkınıza müdahale edebilirim. Tabii siz müsaade ederseniz.
Bu dünyada bizi ilgilendiren çark bizim kendi çarkımızdır. Dışımızdakiler değildirler. Dışımızdaki bütün çarkların adı el alem. El alem, dışımızdaki çark, el alem arkadaşlar ya. Ben sadece kendimden sorumluyum ve kendi çarkımı çevirebilirim. Dışımdaki herkes el alem. Anne babam el alem. Benim dışımda. Kardeşlerim el alem, akrabam el alem, eşim, dostum, ahbabım, komşularım, hemşerilerim el alem, vatandaşlarım el alem, ırktaşlarım el alem, türdaşlarım el alem, herkes el alem. Ve en büyük ilah el alem. Dünyamızın çarkının dönüş şeklini değiştiren bir ilah var. Bir gizli güç, bir gizli örgüt bu el alem. Bak konumuz kaderdi. Ama şu anda el alemi konuşuyoruz. Hayatımızı etkileyen el alem, çarkımızı çevirmemizi etkileyen el alem, bir iş yapacağımızda karışan, problem çıkaran, engel olan el alem, fiziksel olarak engel olamıyorlar, yılansal dilleriyle engel oluyorlar. Bir şeyler söylediklerinde ödümüz patlıyor. İnsanların bize bir şey söylemesini, bizi ayıpsamasını o kadar büyük görüyoruz ki, bizim için ilah, ilahın ta kendisi. Allah'tan daha büyük bir ilah, el alem, bir gizli güç, hatta dünyanın en büyük örgütü el alem.
Ses kesik kesik geliyor.
Olur, normaldir. Facebook hep onu yapıyor. Problem değil. Şimdi madem ki mevzu bu, madem ki mevzu bizim alın yazısı dediğimiz, kader dediğimiz mevzu, hani suçluyoruz ya kaderi, başarısız ya, kaderimiz böyleymiş de, kaderimizde varsa olur. Değil arkadaşlar. Kendi kader çarkını doğru çevirebilmek için bazı adımlar var. Aslında bu akşamın ana teması işte şu anda anlatacağım şeyler. Kader mader yoktur demiyorum, yanlış anlamayın. Var bir kader, kaderin üstünde de bir kader vardır diyor filan şair. Okey. Kader dediğim şey çarktır. Dünyayı çeviren büyük geniş bir çark var. Bizim keyfimiz istemiyor, bazen o çarkın değişmesini istiyoruz. Değişmeyecek. Şimdi biz kendi hayatımızın çarkını, yani bir bisiklet olarak düşünün hayatımızı ve hayatımızın bisiklet pedalini çevirmekten sorumluyuz. Peki niçin çeviremiyoruz bisikletimizi istediğimiz gibi?
Birileri laf söylüyor diye. Annemizdir, babamızdır, arkadaşlarımızdır, amcamızdır, dayımızdır, komşumuzdur. He? Evet, iş arkadaşlarımızdır. Ödümüzü patlatıyor birilerinin bizim hakkımızda konuşması. Bırak ya, it ürür, kervan yürür de gitsin ya. Kimin ne konuştuğunun ne önemi var? Şimdi kalkıp da la ilahe illallah konusunu işleyecek değilim. İnşallah başka bir konuda o zaman işleyeceğiz onu. Şimdi kader konusunu işleyeceğiz. Evet. Kendi hayat çarkımızı çevirmek için önce karar vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bütün mesele bu kadar basit. Kader mi, karar mı? Ben 18 gün önce bir karar verdim. Dedim ki ben kendi işimi kuracağım. Ben eleman olmak istemiyorum. SSK'lı maaşlı olmak istemiyorum. Özgür olmak istiyorum. Bağımsız olmak istiyorum. Zengin olmak istiyorum. Bir karar verdim ve bu gerçekleşti. Kaderimde vardı. Çok şanslıydım. Yok. Ben karar verdim. Sen karar veremiyorsun. Bulunduğun ortamdan memnun değil misin? Ağaç değilsin. Değiştir yerini. Ara beni ve birlikte değiştirelim. Bir de sana yardımcı olacak biri var burada, Hikmet Aslan. Karar vermen gerekiyor. Birçok karar vermen gerekiyor. Birçok yanlış karar vermen gerekiyor. Doğru karar vermeyi öğrenesin. Sürekli kararları kendin vermen gerekiyor. Birilerine danışırsın. Yanlış karar. Eşinle problem yaşarsın. Birine sorarsın. Onun kararını kafasına göre söyler. Ona uyarsan yanlış karar. Bir iş yapmak istersin, gidersin işten anlamayan birine sorarsın, sana akıl verir, onun kararını uygularsın. Bak yine karar vermedin. Senin karar vermen gerekiyor. Hayatının düzene girmesi için, hayat pedalını kendin çeviriyor olabilmek için senin karar vermeyi öğrenmen gerekiyor. Kader değil burada, kaderi beklememen gerekiyor. Kaderimizde varsa olur. Bu pandemi döneminde 100 bin lira masraf yap, dükkan aç, kaderimizde varsa kurtarırız, kazanırız de. Hayır ya, karar. Pandemi var. Şu anda insanlar birçok iş yerini kapatıyorlar. Biraz düşünmen lazım ve bu iş yerini açmaman lazım. Bu kadar basit. Kararı kim verecek? Sen vereceksin. Hayatının kararını sen vermiyorsan bu olmuyor. Yaptığımız her şey bizim kararlarımız. Yani kaderimizi o zaman bir nebze kim çiziyor? Biz yazıyoruz kaderimizi. Biz çiziyoruz. Kaderimizin kalemini kimsenin eline vermemeliyiz. Bazen söylüyorum, çok sert geliyor. Kaderinizin kalemini, yani kararlarınızı anne babanıza bırakmayın. Kaderinizin kalemini anne babanıza bırakırsanız sizi yaptıkları gece işledikleri fiilin aynısını sizin hayatınıza yaparlar diyorum. 15 dakika sonra anlıyorlar.
Hayatınızın kararlarını anne babanıza bile bırakmamanız gerekirken arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, kız arkadaşınıza, dedikodu yaptığınız, muhabbet yaptığınız dostunuza bırakamazsınız arkadaş. Bu hayati bir mesele. Evet, karar vermek her şey, kader demek sadece bir teselli. Karar vermen gerekiyor. Ama karar vermek için ne lazım? Yani şu anda ben aslında yazı anlatmayı seviyorum ama ortama müsait değil, yazı yazarak olmuyor diye ben yazmadan anlatmaya çalışıyorum şimdi. Bir, karar vermen lazım bak. Mutlu olman için karar vermen lazım. Doğru şeyler yapman için karar vermen lazım. Hayatının sorumluluğunu eline alman için karar vermen lazım. Ama karar verebilmek için özgür olman gerekiyor. İşte geldik zurnanın son deliğine. Ne diyorsunuz siz Türkçe ona? Zurnanın zırt dediği yere geldik. Özgür müsün bir düşün. Kendi hayatını idame ettirmek için gerekli parayı kazanmıyorsan özgür değilsin henüz. Ya da hayatını devam ettirmek için kazanacağın parayı bir patrona bağlıysan henüz özgür değilsin sen ya. Önce özgür olman gerekiyor. Peki özgür olmak için ne lazım? Özgür olmak için özgü olmak gerekiyor. Özgürün R'sine at. Özgü. Kendine özgü olman gerekiyor. Kendine has olman gerekiyor. Kendin olman gerekiyor. Kendin olursan kesinlikle özgürleşirsin. Birilerinin istediği şekilde yaşamazsan kendine göre yaşamış olursun. Kendine özgü olursun ya. Yani ben aslında bugün anlatmak istediğim her şey, el alemden soyutlanman lazım. El aleminden endişe eden, tedirgin olan ve korkan herkesi ben müşrik olarak adlandırıyorum. Hiç tevhid, mevhid, iman, miman demesinler bana. Evet. Karar vermen gerekiyor. Karar verebilmen için özgür olman gerekiyor. Özgür olabilmen için özgü, kendine özgü olman gerekiyor. Ve kendine özgü olduğunda kesinlikle herkesten farklı olacaksın. Ve herkesten farklı olduğunda hakikaten mutlu olacaksın. İnanılmaz mutluyum. Ceketin rengine baksana. Mavi. He, evet, mavi ceket giymeyi seviyorum. Kırmızı ayakkabı giymeyi seviyorum. Top sakal söylemde top sakal olan yok. Ben top sakalı bırakmayı seviyorum. Ben saçlarımı kısa kesmeyi seviyorum. Ben konuşurken şöyle Almancıymış gibi konuşmayı seviyorum. Sen sevmiyor olabilirsin. Canın cehenneme diyorum ve geçiyorum. Bana özgü, ben böyle rahat hissediyorum. Böyle mutlu oluyorum. Ben takım elbisenin altına şort giyiyorum arkadaş ya. Ben böyle mutlu oluyorum. Senin canın cehenneme diyorum ya karışana.
Farklı olursan mutlu olursun. Fetuba lil gureba diyor İslam peygamberi. Ne mutlu o gariplere. Garip derken gariban, fakir, fukara demiyor. Farklılar diyor. Gün gelecek benim ümmetim, lider topluluğum herkesten farklı olacak. Ne mutlu o farklılara diyor İslam peygamberi. Evet, güzel bir haber olarak onu duydum ben. İyi bir hadis olarak duydum ama fikir inanılmaz hoşuma gidiyor arkadaşlar. Onun için Allah seni özgür yaratmışken başka kimsenin kulu olma. Karar, kader senindir. Şimdi bir düşün. Hayatında 100 madde var, 7 tanesi kader. İşte doğum, ölüm, isim, milliyet, cinsiyet, beden, anne baba, lisan, ölüm. Diğer geriye kalan 93 tanenin hepsi karar. Kader namına başka bir şey yok. Alın yazısı 7 tane madde. Var mı ötesi? Bul 8.sini. Ara beni, de ki Hikmet Bey yanıldınız, ben buldum 8.sini. Bulduysan ara beni. Hayatımız kararlarımızdan oluşuyor. Kararlarımız kişiliğimizi belirliyor. Ve nasıl karar verdiyseniz öyle yaşıyorsunuz. Nasıl yaşadıysanız öyle ölüyorsunuz. Nasıl öldüyseniz öyle dirileceksiniz. Ve Kur'an-ı Kerim şunu söylüyor. İlla kader konusunda bir şey bulacaksak. Kur'an-ı Kerim diyor ki وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Herkese sayinin, çabasının karşılığı verilecektir. Niçin çabalarsan Allah sana onu verecektir diyor. Yani bu kainat isteklerimizi vermek üzere dizayn edilmemiş. Hak ettiklerimizi vermek üzere dizayn edilmiş. Allah dünyayı böyle yaratmış. İsteklerimizi vermiyor dünya bize. Ama hak ettiklerimizi veriyor. Hak ettiklerimiz de biz doğmadan önce Allah'ın alnımıza yazdıkları değil, bu haksızlık olurdu. Hak ettiklerimiz karar verip yerine getirdiğimiz şeylerin sonucudur. O zaman başımıza ne gelmesini istiyorsak ona karar vereceğiz. Nasıl bir hayat yaşamak istiyoruz? Ona karar vereceğiz. Ben bir yıl önce Antalya'da yaşamaya karar verdim. Gamze Hanım'la evliliğe evet dedim. Bak kararı ben verdim ve bugün buradayım. Bu kimsenin suçu değil ya da kimsenin bana sunduğu bir ödül değil. Kararı ben verdim ve ben geldim. Ya kaderimizde vardı işte. Gamze Hanım beni arayacaktı falan. Ya yok arkadaşlar ya. Kaderi bu tür şeylere karıştırmayın. Kader bizim haricimizde dönen bir çark sadece. Müdahale şansımız bile yok. Bütün sorumlusu biziz. Benim dediğim felsefeyi anlarsan geçmişine dair hiç kimseyi suçlamayacaksın. Başarısızlıklarında hiç kimseyi suçlamayacaksın. Mutsuzluklarında hiç kimseyi suçlamayacaksın.
İşte filan böyle dedi, onun için böyle oldu. Filan böyle yaptı, onun için böyle oldu. Hayır, sen istedin, sen karar verdin, sen yaptın, sen suçlusun. Kader sözcüğünü ya da başkalarını suçlayanları duyduğunuzda bilin ki suçu başkasına atmak istiyor. Suçtan kurtulmak istiyor. Suçludur da ondan. İşte Allah böyle yazdı. Ne bileyim aşkım, hayatın başımıza bu gelecekti. Demek ki böylesi hayırlı işmiş diyen herkes suçludur, emin olun. Benim hiçbir suçum yok işte. Alnıma Allah yazmış, ne bileyim kaderim böyleydi diyen herkes %100 suçludur. Lütfen bu tespitimi bir yere yazın. Bu tür olaylarla karşılaştığınızda kimin suçlu, kimin suçsuz olduğunu çok kolay anlayacaksınız. Ve Necm suresindeki ayetle konuyu bitireceğim tekrar. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Bu ayeti her şeye uygulayabilirsiniz. İşinize, aşkınıza, ilişkinize, yuvanıza. Niçin çabalarsanız size o verilir diyor ayet-i kerime. Necm 19. Ve en leyse, asla yoktur diyor. Lil insani, insan için hiçbir şey yoktur. Yani insana bir şey verilmez. Peki ne verilir? İlla, ancak verilir ma, o şey ki sa'a, onun için sa'i etti. Onun için çaba harcadı. Çalıştı demiyor, dikkat edin. Çaba. Başka bir derste, bir tırtıldan kelebeğe dersinde çabanın ne olduğunu, çalışmanın ne olduğunu inceleyeceğimiz için şu anda onu ele almıyorum. Bu hamur çok su götürür. Aşkınız için nasıl çaba gösterdiyseniz onu elde edersiniz. Yuvanız için nasıl çaba gösterdiniz onu elde edersiniz. İşiniz için nasıl çaba gösterdiniz onu elde edersiniz. Yaşantınız, yeni hayatınız, eski hayatınız artık bir şey yok ama yeni hayatınız için nasıl çaba gösterdiniz onu elde edersiniz. Ve bizim bu bir dizi eğitimimizin amacı elimizi uzatacağımız ve elini bize uzatıp kendisine yardımcı olacağımız insanları bulmak için yapıyoruz. Burada ego tatmini yapmak, güzel güzel sohbetler yapmak için yapmıyorum. Bu umurumda değil pek. Ben 30 yıldır zaten konuşuyorum her yerde. İmamdım, minberde konuştum. Ders veriyordum, sınıfta konuştum. İş yapıyordum, ofiste tahtada konuştum. Şimdi internetten konuşuyoruz. Hep konuştuk zaten. Ama şurada bunun için bir amacımız var, bir hedefimiz var. Kaderimizde varsa <laughs> birileri bizi arar. Hayır. Şu anda işi kadere bırakmadık. Şu anda bir karar verdik ve 90 gün, gündüz 12-12, 15-15, gece 22-22 ve 23-23 bu eğitimlerimizi yapacağız. Hem insanlara bir şeyler anlatmak, yatanları uyandırmak, uykuda olduğunun farkında olmayanları dürtmek, Arayışta olanlara yol göstermek, destek isteyenlere yardımcı olmak için bu tür canlı yayınlar yapıyorum. Kaderde varsa olur demiyorum. Bir karar verdim ve her gün düzenli hazırlığımı yapıyorum. Canlı yayından önce tableti, eşimin telefonunu, benim telefonumu koyuyoruz. Yarım saat ayırıyoruz. Yarım saat öncesinde bunun hazırlığını yapıyoruz. Yarım saatte canlı yayın yapıyoruz. Instagram'a atıyoruz, Facebook'a atıyoruz. Sonra kaydediyoruz, YouTube'a atıyoruz. Diğer kanallarda yayınlıyoruz. Bunun için görseller hazırlıyoruz. Nasıl çalışıyoruz anladınız mı? Karar verdiğimiz için biz bir karar verdik. Kaderimizde varsa her şeyimiz olur demiyoruz. Biz karar verdik, her şey olacak. Allah öyle diyor. Kullarım beni sana sorarlar. Onlara de ki benden isteyenin isteğini istediği anda duyarım ve yerine getiririm. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni karîb. Ben onlara çok yakınım diyor. Ucibu davete da'i izâ de'ani. Benden isteyenin isteğini istediği anda yerine getiririm diyor. Ama ne yaparsa ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Çabalarsa ve şu anda bu canlı yayın ben ve eşim Gamze Hanım'ın yaptığı bir çaba. Oturmuşuz yerimizde. Çalışmıyoruz ama şu anda bir çaba gösteriyoruz. Ufacık da olsa bir emek harcadık. Bir sunum hazırladık, görseller hazırladık. Önceden duyurusunu yaptık ve şu anda oturduk canlı yayın yapıyoruz. Niçin yapıyoruz? Sana ulaşmak için. Şu anda sen bu videomu dinliyorsun. Sana ulaşmak için yapıyorum. Hayatında mutlu değil misin? Sağlık problemin mi var? Para problemin mi var? Özgür mü değilsin? Ara beni, bu kadar. Bunun için yapıyorum ben bunu. Daha ne kadar açık ve net söyleyebilirim aşkım, öyle değil mi? Daha ne kadar açık olabilirim? Beni araman için yapıyorum bunu. Ben deyince wow, Hikmet Aslan çok güzel konuştu. Hikmet Aslan dedi ki kararlarınızı anne babanıza bırakmayın. Anne babanıza bırakırsanız sizi yaptıkları gece işledikleri filmin aynısını hayatınıza yaparlar. Tabii 15 dakika sonra anlayıp bunu diyeceksin. Şu anda bile anlamadın ne demek istediğimi. Videoyu durdur. Yeniden dinle orada ne demek istediğimi anlamak istiyorsan. Laf mı arıyorsun? Çok orada. Ama bu yayını yapmamızın sebebini anla. Hayatını değiştirmek isteyen, hayatını kurtarmak isteyen kişilere ulaşmak istiyoruz. Bizi ara, beni ara, call me, mira telefonu veke, eftehna telefon. Hikmetaslan.com. Bütün linklerim orada. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. 23.23'te görüşmek üzere. Bay bay.
Peki.